Brader, bin dokuz yüz elli sekiz yılında Mardin'de doğmuştur. Kürt asıllı müzisyendir. Asıl adı Şerif Torun'dur. Mardin'in Musika köyünde doğan Brader'in babası, Musika ve civarda tanınan ünlü bir dengbej idi. Brader'in de müziğe olan tutkusu aslında babasından geliyordu. İlk müzik çalgısı, ayakkabılarını bir eskiciye vererek aldığı kavaldır. Daha sonra abisi Brader'in isteğiyle ona bir bağlama aldı ve on altı yaşındayken bağlama çalmayı öğrendi. Küçükken annesinin ona hacdan getirdiği bir teyp ile Türkçe şarkıları Kürtçe'ye çeviriyordu. Lisedeyken bu tür müzikler ürettiği için üç buçuk ay cezaevinde kaldı. Bir röportajında sadece şarkı söylemek istediği için bunu yaptığını söylemişti. Hapishaneden çıktıktan sonra bin dokuz yüz seksen altıda ülkeden sürgün edildi ve Hollanda'ya yerleşti. iki bin dört yılında ise Türkiye'ye giriş yasağı kaldırıldı. Aynı zamanda resim çiziyor ve makaleler ile de uğraşıyor. İlk albümünü bin dokuz yüz doksan beş yılında Min Sare isimli kasetiyle çıkardı. Min Sare'yi, Maçek Bide Min, Rengvano, Sivaro, Pepule, Divane Me bazı albümlerindendir.